Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mıço. Bugün sizinle birlikte tekrardan DLS 2025 oynayacağız. Hemen şöyle takımımıza bakalım ve Aşraf Hakimi'yi aldım. O dünkü maçtan sonra biraz reklam izleyip aldım. İşte şimdi de transfer Gyökeres'le Coman boş. Ve hemen gerçek adamlarla maçımıza başlayalım. 10 puanımız olmuş. Ne ara oldu bilmiyorum. Hala 8. ligin kümesindeyiz. Bakalım ne olacak? Ne oldu? Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor? İnternete mi bağlı? Bir dakika siz bir tane daha deneyeyim. Hadi. Hadi ama. Ne oluyor ya? Bir dakika siz durun, ben hemen bir bakıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sorunu buldum. İnternete bağlı değilmiş. Real Madrid. Oo, bu beni yener lan oğlum. Ne yapıyorsun sen, orta sahadakileri, forvettekileri defansa koymuş. Bu oynamayı mı bilmiyor ne? Bu abi de Vinicius Junior almış. Şunu şuraya koyalım. Kalecimize çık dediğimizde gidiyor. Ve Barella ile başlayalım. Salah vuramadık. Marquinhos, Messi. Messi'den Salah, Salah'tan Mbappe. Hemen hadi. Hadi. Hop şöyle birinci golümüzü yazalım. Daha bir de şey yapıyor sanki çok gol atabilecekmiş gibi. Evet, birinci golümüzü atıyoruz. Hayırlı olsun. Evet, başladık tekrardan. Vinicius. Oğlum niye çekmiyor lan? Evet, şöyle yanlışlıkla uzun pas verdim ama bakalım gol. Oho, sen daha böyle yaparsan daha bir de hoca atıyor. Hemen şöyle sağa doğru atalım. Ha, bilerek yapmadı ha. Gerçek bilerek yapmadı. Evet, hadi bakalım. İnşallah oyundan çıkmaz diye umuyorum. Haaland, Salah'tan aldık. Mbappe, Mbappe, evet. Hadi 3-0, hadi, hadi gol. Müthiş bir gol daha atıyoruz. Durdu. Değişiklik mi yaptı acaba? Al. Al işte. Çok güzel, çok iyi. 15. dakikada yarı şeyden çıkıyor. Ve de arkadaşlar son ve ikinci maçımıza geçelim. İnşallah bu sefer de adam çıkmaz yani. Hadi bakalım. Ödüller de var. Nerede lan? Şurada. Fon takviyesi. Morata, Cerbi. Kime versek?
Kime? Dur, 90 liraya alalım. Kime verelim? Kime verelim? Mbappe'ye mi? Salah'ı mı? Kime? Kime? Çok zor. Hadi Mbappe'ye vereceğim. 89'luk oluyor iki maçlığına. Üf, böyle olsa gerçek Mbappe nasıl güzel olur. Tadına doyulmaz. Evet, ikinci ve son maçımıza geçelim. 13 puan toplamışız. Çok iyi. Oho. Aho. Şuna bak. Evet, 67'ymiş gol atmış. Sanırım Ukraynalı. Ukrayna bayrağı var. Lan tribünler. Neyse. Evet, hadi Salah'la başlayalım. Biraz yamuk attım. Marquinhos, De Bruyne, Barella, Mbappe, Salah, Van Dijk. Çekmedi, ne oldu lan? Bellingham. Alaba aldı Messi. Ay, o kim? Hakimi miydi o? Neyse, hiçbir şey yok. Hemen tam vaktinde şöyle yaptık. Kaleden çıktı da atamadık. Bakalım kornerden atabileceğiz mi? Açtım ortayı. Hadi Suker. Olmadı ya. Ter Stegen. Hadi bakalım. Uçuralım Alaba'yla. Salah'a gelmedi Marquinhos. Van Dijk. Şöyle uzun atalım. Offside. O hayret. Evet, şöyle birinciyi yazalım. İlla kaleciyle çıkıp gol atmak zorunda, gol atmamak zorunda değilim. Evet, hadi Mbappe. Onun da mı? He, vardı doğru forvette. Ter Stegen. Oğlum lan. Bana doğru, Alaba'ya doğru atsaydı çekerdim de orada. Bana doğru atma. Bak yine çıktı. Ve offside. Hadi Ruben. Ruben Dias mı bu? Herhalde ki. Ne güzel attılar. Üf. Alisson. Hadi Barella. Hadi Salah. Salah koş. Salah. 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 İkinci golümüzü atıyoruz. Donnarumma da orada seviniyor. Görüyoruz. Mbappe. Hadi. Aha, o kim? Van Dijk mı? Evet, Van Dijk. De Bruyne. Kaleden çık diyeceğim. Ve vur, niye vurmadı? Bence bilerek vurmadı.
Van Dijk, Mbappe. Bizim Van Dijk. Muhammed Salah. Salah'tan müthiş pas Mbappe, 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 Mbappe. Geç bastım ya. Kusura bakmayın, biraz burnum akıyor olabilir. Hastalığım tam geçmedi. Vur Van Dijk. Ah, yandan dışarıya. Uf ya. Hadi bakalım. Ter Stegen. De Bruyne. Hadi, offside değilmiş. Mbappe. Mbappe ile. Oğlum. Nasıl tutuyorsun ya? Onu nasıl tutuyorsun ya? Kornerden atamam ki ya. Al bak, ben ne dedim? Artı bir verdi. Ah, yanlış vurdum. Ter Stegen hadi. Zaman geçiriyor herhalde ki. Evet. Bu da çıkıyor herhalde. Evet, bekliyoruz. Al işte ya. Ya niye çıkıyorsun ki ya? Belki sen yenecektin. Ne olacak ya? Lan ters döndü ekran. Neyse. Paramızı alalım. Oo, 39 lira. Evet, yükseltelim ve bugünkü son videomuzda kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de shorts da atıyorum bazen arada bir. Onları da beğenip onları da beğenin. Yorum da atın. Allah'a emanet.